Selamlar herkese. Öncelikle bana attığınız destek mesajları için, iyi dilekleriniz için, iyi niyetleriniz için, ziyaretleriniz için, hediyeleriniz için, dualarınız için binlerce kez teşekkür ederim. İncesiniz, beni yalnız bırakmadınız. Çok sağ olun. Gördüğünüz gibi fena sayılmam, iyiyim. Ee, iyi olmaya da gayret ediyorum bu arada. Ee, birazcık dinlenmeye ihtiyacım vardı. Ee, hala var. O yüzden biraz daha dinleneceğim. Ee, ama iyiyim. Selamlar herkese. Ee, öncelikle bana attığınız destek mesajları için, iyi dilekleriniz için, iyi niyetleriniz için, ziyaretleriniz için, hediyeleriniz için, dualarınız için binlerce kez teşekkür ederim. İncesiniz, beni yalnız bırakmadınız. Çok sağ olun. Gördüğünüz gibi fena sayılmam, iyiyim. Ee, iyi olmaya da gayret ediyorum bu arada. Ee, birazcık dinlenmeye ihtiyacım vardı. Ee, hala var. O yüzden biraz daha dinleneceğim. Ee, ama iyiyim.